Su gibi ama ille de Yusuf gibi. Suya okudum ismini. Hay, Aziz, Ha, Mim. Suya bıraktım sırrın sırrını. Bulutlara koştu su, sırrı taşıdı gökyüzüne. Bulutlar yeri tutar sır dolu gövdesinde. Tutmak istersin, tutamazsın. Hem görürsün, hem göremezsin. Oysa avucundadır. Gözlerinde, kanındadır. Onca sırrı tutmak kolay mı? Savrulurlar. Oradan oraya. Kah kabarır, kah dağılırlar. Kah sakin, kah acımasız. Yağmur olur akar, boşaltır tüm yükünü o koca bulutlar. İnsan gibi yaygara koparmadan, sessiz sedasız, bilgelikle döşer sırları. Mesela kavgalar olmaz sır taşırken, sevda olur, aşk olur dokunduğu her zerreye, dağlara, nehirlere, okyanusa, toprağa ot olur, tohum olur, bereket olur, meyve olur. İnsana ulaşınca su, tüm bilgeliğiyle hay olur, edep olur, haya olur, sevgi olur, can olur, ruh olur. Bulutlara verdim sırrımı, sonsuzlukta, uçsuz bucaksızlıktadır gözlerim. Sanmasınlar bu bir kibir, ancak sırrım içinde coşkusu olabilir. Yeryüzünde can, havada nefes, göklerdeki heves. Bana benden yakın, kaybolmuşluğumun ayanı, hiçliğimin varı, sende çaresizliğin dermanı. Su yol bulup gider, cennet onda, cehennem onda. Kelimeler keskin bıçak, sevgi onda, elem onda.
Cümleler kör kurşun, özlem onda, vefa onda, sevinç onda, keder onda. Gücü gör şaşkın, mutluluk, barış der ağzın, kalbin olmuş firavun. Hakkı koy dudağına, gülmek yakışır gül yüzüne. Hakkı koy gönlüne, sevda yakışır kalbine. Hakkı gör ruhta, bilgelik yapışır şu asi ten elbisene. Hakkı koy gözlerine, uyan, bak yeryüzüne. Hakkı koy dişiliğine, bereket olursun yuvana. Hakkı koy adamlığına, su olursun çöllere. Ama ille de Yusuf olursun can yarine.